Bizim hatıralarımıza gelince bugün Türkmen Sürekli Eğitim Merkezi ile ortaklaşa yaptığımız bu töreni bir istifade ederek geçmişteki anılarımızdan da biraz bahsetsek Türkmen eğitimi hakkında. Burukluyuz. Tabii o kadar sevinçli değiliz ama hamdolsun Allah'a Irak Türkmenleri olarak iyi bir zamandan beri kültürümüze, milli eğitimimize kavuşmuş bulunmuyoruz. Ama Gönül ister ki da bu yolumuzda devam edelim. Bu Allah'ın verdiği nimeti biz hor görmeyelim. Çünkü önceden söyledim, buruluyuz. Sorunlarımız çoktur. Hiç olmazsa böyle bir toplantılarda sorunlarımızı da dile getirmekte ben fayda bulurum. Çünkü ömrümüzün sonu olduğu için belki de içerimizdekileri hiç olmazsa milletimize anlatmaktan fayda bulduk. Rahat, gönlümüz rahat oldu. Biz daha genç yaştayken Türkmen eğitimine kavuşmamız bizi çok sevindirdi. O da 5-6 gencimizi Türkiye'ye yolladılar. Bir ışık göründü Türkmen eğitimi. Sayın kardeşimiz yadlıram, hatırlarım, Çoban Hıdır Beyler içindeydi. Hatta giderdik Ankara'da bile ziyaretlerine, o kadar sevinçliydi gözler. O kadar umut bağlamıştı gözler. Türk Dil Tarih Fakültesinde çalışanlarımızı teker teker, teker teker bu arkadaşlarımızı sayabilirim mesela. Hamdolsun Allah'a bitirdiler. Büyük hizmetlerde bulundular. Hatta yani bazı sembol isim oldu. Başta hocamız Profesör Çoban Hıdır Beyler. Sonra üniversitede Türkçe bölümünün açılışı, talebelerimizin oradan taharrüc etmekleri bizi büyük sevinçler içinde yaşattı.
Bir milletin kültürü, dili her zaman için o milleti yaşatan en önemli unsurlardan birisidir. Hatta başında gelen unsurlardır. Bu tür Çoban hocamızın, Çoban abimizin bu tür böyle bir kitapları ve faaliyetleri, bizim edebiyatçılarımızın ve eğitim merkezimizin bu tür faaliyetleri tabii ki bu konuda bize büyük mesafeler aldırmaktadır. Ve bunu biz Türkmeneli Vakfı olarak da imkanlarımızın dahilinde çok ciddi bir şekilde desteklemekteyiz ve bunların devamının zaruret olduğuna inanırız. Bundan dolayı yani sizi bu çalışmanıza, faaliyetinize gönülle katkıda bulunmak istiyoruz ve biz yanınızdayız. Bizi de buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Dediğiniz gibi dil bizim varlığımızdır. Bir millet dilini kaybederse her şeyini kaybeder. Ben de bu dilin en eski çağlardan beri biri Irak Türkmen Ağzı gramerdir. Gramer kitabıdır. İlk önce Türkiye'de basılan Irak Türkmen Ağızları sadece metin olarak yayınlandı Türkiye Dil Kurumu tarafından. Burada yayınladığımız kitap Irak Türkmen Ağzı ses bilgisi ve şekil bilgisi gramerdir, kavaattir.
Bunu yaparken sadece Irak Türkmen ağızlarını değil, topladığım malzemeler Kerkük, Beşir, Tisin ve Bayat köyleridir. Yani topladığım malzemelere dayanarak bu ağzın gramerini yaptım. Gramerini yazdığım zaman da sadece yerli şiveye değil, bunun en eski köklere dayanarak Göktürkçe, Uygurca, Karahanlı Türkçesi, Kıpçak Türkçesi, Azerbaycan Türkçesi, Eski Anadolu Türkçesi ve Anadolu ağızları karşılaştırarak bir Irak Türkmen ağzının gramerini yazdım. İnşallah da muvaffak oldum. En iyi hocalar da bunun denetimini yaptılar, giriş, sunuş bölümünü yazdılar. İkinci kitabımsa bu malzemeler topladığım zaman, Bayat köylerini gezdiğim zaman malzemeler topladım, insanlar kelime Arapça bilmedikleri halde dile biz Arabiz, Arabik biz. Ya diyorum şimdi kullandığımız kelimeler köken bakımından ta 11. yüzyıl, 7. yüzyıla kadar Göktürkçe'de kullanılan kelimeler bugün bizim ağzımızda canlı olarak kullanılmaktadır. Bunu ispatlamak için de en iyi eser bildiğiniz gibi Kaşgarlı Mahmud'un yazmış olduğu Divan-ı Lügat Türk. Kaşgarlı Mahmud da bildiğiniz gibi bir bey oğludur. Böyle sıradan bir şahıs değildir. Atına binerek bütün Türk illerini, Türk köylerini, Orta Türkmenistan bölgelerini bütününü dolaşmıştır. Ve bütün Türk illerinden malzemeler toplayarak esasında bir büyük sözlük, bir ensiklopedik sözlük meydana getirmiştir. Adı Divan Lügat Türk. Asası da Araplere Türkçe öğretmek için yazmıştır kitabı. Ben de onu örnek alarak bizim dilimizin ne kadar eski olduğunu, ne kadar bir iyi bir temele dayandığını ispatlamak için ve bunların tam bir Türk olduğunu, biz Arapçada öğrendik ama Arapların en eski dönemlerde kullandığı kelimeleri bilmeyiz. Sadece bugün bildiğimiz günlük hayatta kullandığımız kelimeleri bilmekteyiz. Ama eskiden cahiliye döneminde kullandıkları kelimeyi bilmeyiz. Ama bizim bugün ağzımızda kullandığımız kelimeler ta 11. yüzyıla kadar, 7. yüzyıla kadar dayanmaktadır ve canlı olarak da bugün bu kelimeleri günlük hayatımızda kullanmaktayız. Bunun ispatlamak için de ne yaptım? Divan Lügat Türk'te olan kelimelerle, örnekleriyle Divan Lügat Türk'te olan kelimeler alıp bugün Irak Türkmen ağızlarında kullanılan kelimelerle, örneklerle, yok böyle atmakla değil, örneklerle hangi masallarda geçmiş, hangi hoyratlarda kullanmışsa satır numarası göstererek ispatlamaya çalıştım. İnşallah da muvaffak oldum.